Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle em, şey limonata yapıyoruz. Malzememiz burada. Şimdi siz izlemeye devam edin. Görüşürüz. Em, Limonatamızı küp küp doğradığımız var. Şimdi bunları bunu koyduk. Şimdi şekerimizi koyduk. İzlemeye devam edin. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz ve süzgeçle süzdük. Sonra biz şekerimizi koyduk.
Tamam işte çekiyorum yani.
Aa, şeker. Şimdi limonatamız bitti. Afiyet olsun. Biz de löp löp içiyoruz. Hmm, biraz. Tamam.